Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Fatih. AYT Fizik Elektromanyetik İndüksiyon Ünitesi ve İndüksiyon akımının yönü yani Lenz yasası konusuyla devam ediyoruz. Arkadaşlar Lenz yasası şunu söylüyor. Bu mıknatıs bu bobine yaklaştırıp uzaklaştırıldıkça burada bir manyetik alan, manyetik akı değişimi oluyor. Yani bu aslında bu neydi? Şu şekilde bir manyetik alanı var değil mi aslında bu mıknatısın? Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Ben buraya yaklaştıkça bu tarafa doğru artan bir manyetik alandan bahsedeceğiz. O zaman buradaki bobin de ne yapacak? Desteklemek için, yani bu tarafta oluşan manyetik akı miktarı artışını sübvanse edebilmek için bu tarafta bir manyetik alan oluşturur diyeceğiz arkadaşlar. Lenz yasası bunu söylüyor. Bunların dengede durması lazım diyor. Ve bu yüzden de bu oluşan manyetik alan, yani bu oluşan manyetik alan yüzünden de ne olacak arkadaşlar? Buradaki tellerde bir akım oluşacak. İndüksiyon akımı diyoruz buna. Bir önceki derste işlemiştik. Bu indüksiyon akımının yönünü nasıl bulacağımızı da aslında biraz önce söylemiştik. Şimdi bu mıknatıs buraya doğru geldikçe benim tepki vermem gereken yön bu taraf. Ben tepki vermem gereken yöne yine sağ el kuralı. Tepki vermem gereken yöne sağ elimin baş parmağını çevirirsem akımın yönü dört parmağımın yönünü gösterecek. Yani üstten gelecek, buradan da alttan gelecek. Neymiş? Akımın yönü 1'miş arkadaşlar. Bir çubuk mıknatıs sayfa düzlemine dik olarak yerleştirilen çember biçimindeki iletken bir telin merkezine doğru sabit hızla yaklaştırılıyor. Bakın sabit hızla demiş. İletken telde oluşan indüksiyon akımının yönü ve büyüklüğü için ne söylenebilir? Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey mıknatısın yönü. Bu tarafa doğru geliyor kuzey kutbundan doğru yaklaşarak. O zaman ben bu tarafa doğru, yani buradaki çember olarak bu tarafa doğru bir manyetik alan oluşturmaya çalışacağım. Oluşturmak istediğim manyetik alanın yönü sol tarafsa akımın yönü de bir yönünde olacak arkadaşlar. Demek ki cevap D ya da E olamaz. Evet arkadaşlar, yönünü bulduk. Şimdi de bakalım büyüklüğü için ne söylenebilir. Tabii biz mıknatısı buraya yaklaştırdıkça indüksiyon akımının yönü ve büyüklüğü için ne söylenebilir demiş. Tabii biz bunu yaklaştırdıkça büyüklüğü de artacak arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız Adana. Sonsuz uzunluktaki X iletkeni ile çembersel Y iletkeni sayfa düzleminde şekildeki gibi yerleştirilmiştir. X iletkeninden geçen I elektrik akımı düzgün biçimde arttırılıyor. Y iletkeninde oluşan elektrik akımının yönü ve büyüklüğü için ne söylenebilir demiş. Arkadaşlar burada İçinden üzerinden akım geçen bir telin bir manyetik alan oluşturduğunu biliyoruz. Akımın yönünü biz baş parmağımızla gösterirsek dört parmağımız akımın yönünü gösterecek. Pardon, manyetik alanın yönünü gösterecek. O da aşağıya gösterdiği için şöyle çizelim. Biz burada aslında hareket ettirmiyoruz ama ne yapıyoruz? Akımı arttırıyoruz. Akım artarsa ne olacak? Bunun içerisindeki manyetik alan artacak. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Bu elektrik akımını düzgün biçimde arttırdığımız için arkadaşlar, burası çok önemli. Düzgün biçimde arttırdığımız için aslında akı da, buradaki akı da düzgün biçimde artacak, değişecek arkadaşlar. İşte bu akının düzgün biçimde değişmesi demek aslında elektromotor kuvvetinin sabit kalması demek. Aslında zaten manyetik akının değişimi bize elektromotor kuvveti sağlıyordu ya. Bunun düzgün biçimde değişmesi demek bizim düzgün biçimde bir elektromotor kuvvetine sahip olmamız demek. Şöyle düşünebilirsiniz. Manyetik akı düzgün biçimde artarsa ne yapıyorduk? Biz düzgün biçimde bir elektromotor kuvveti ne sahip oluyorduk. Yani değişmeyen, sabit değişen bir manyetik akı değişmeyen bir elektromotor kuvvetine sebep olur arkadaşlar. Yönünü bulalım. Bu tarafta aşağı doğru olduğuna göre benim yukarı doğru bir şey oluşturmam lazım. Tepki manyetik alanı oluşturmam lazım. Baş parmağım burada manyetik alanın yönünü göstermeliydi. Ve işaret, daha doğrusu dört parmağım da neyi gösterecek? Akımın yönünü gösterecek. Cevabımız Ceyhan. Dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.